Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Başlıktan da gördüğünüz üzere bugün iki konudan bahsedeceğim. Birincisi Kıbrıs'taki ev karantina konusu. İkincisi ise e, kapalı devre turizm e, faaliyetleri arkadaşlar. Genel olarak bu iki konuyla ilgili soru almaktayım ve ben de bu şekilde bir e, video yapmaya karar verdim. Lafı fazla uzatmadan konuya geçelim. Her şeyden önce şunu belirtmek isterim ki ev karantinası uygulaması herkes için geçerli bir konu değil arkadaşlar. Sadece belli başlı kriterlere sahip olan kişiler ve hastalar bu uygulamadan yararlanabilecek. Şimdi isterseniz gelin bu kriterlere bir değinelim. yetmiş beş yaş üstü yaşlılar ve altı yaş altı çocuklar, aterosklerotik kalp hastalığı ve kalp yetmezliği olanlar, immünsüpresif tedavi alan hastalar, kanser hastaları, son altı ay içerisinde e, kemoterapi ve radyoterapi almış olanlar, son bir ay içerisinde minör operasyon geçirmiş olanlar veya son üç ay içerisinde majör bir operasyon geçirmiş olanlar, e, fiziksel ve zihinsel engelli kişiler, e, nörodejeneratif hastalıkları olan kişiler ve otizmli e, hastalar, son üç aydan fazla tanı almış psikiyatr vakaları, kolostomi torbası ve kalıcı idrar sondası ile yaşayan kişiler, diyaliz ihtiyacı olan son dönem böbrek yetmezliği olan kişiler, organ ve kök hücre nakilli hastalar ve son olarak da gebelik arkadaşlar. Bunlardan herhangi birine sahip iseniz bunu belgelendirmeniz gerekir. Hastane ve doktor raporları ile bunu belgelendirmeniz gerekir. Yani dediğim gibi bu saydığım kriterlere uyan kişiler sadece e, ev karantinası uygulamasından faydalanabilecek. Buna ek olarak arkadaşlar bakanlıktan yapılan açıklamada sosyal mesafe, maske takma, e, hijyen ve karantina kurallarına ve izolasyon kurallarına uymayanlara ağır idari para cezası ve hapis cezası da uygulanacağını belirtti. Arkadaşlar buna ek olarak bir de on iki Nisan pazartesi gününden itibaren başlayacak olan kapalı turizm e, faaliyetlerinden bir e, bahsetmek isterim. E, yapılan açıklama şöyle: kapalı devre turizm faaliyetleri charter ve tarifeli seferler için e, geçerli olacak ve ülkeye girecek olan turistlerin de e, çift negatif P C R testlerini sunmuş olmaları gerekir. Buna ek olarak Kıbrıs'a gelecek olan turistlerin e, acenteler üzerinden e, rezervasyon yaptırmaları gerekecek. Adaya gelen turistlere Kuzey Kıbrıs Turkcell tarafından geliştirilen e, bileklikler, elektronik bileklik takılacak ve rezervasyonu yapılmış turizm konaklama tesislerinin dışına çıkamayacak. Ve buna ek olarak arkadaşlar bu faaliyet içerisinde yer alan e, turizm tesislerinde çalışan görevli arkadaşlar da Dışarı çıkamayacak ve dışarıdan sadece tesis çalışanları içeri girebilecek. Bunun dışında konaklama tesisine dışarıdan kimse giremeyecek. Yani arkadaşlar, dediğim gibi bu şekilde yapılan açıklamaları ben size madde madde e, saydım. Yeni gelişmeler oldukça aynı şekilde sizlere onları da aktaracağım. Bu konuyla ilgili sormak istediğiniz herhangi bir şey var ise yorum kısmında sormaktan çekinmeyin. Evet, sizlere aktarmak istediğim bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.